Değerli izleyiciler, İş Dünyamız programına merhaba. Her hafta salı akşamı doksan dakika Türkiye'nin yönetim kalitesinin artması, rekabet gücünün artması ile ilgili değerli konuk ve danışmanlarımızla sohbet ediyoruz. Efendim bu akşam da Türkiye'nin en önde, önde gelen sektörlerinden gayrimenkul sektörünü ele alacağız. Ekonominin lokomotifi olan ve yaklaşık kırk milyar doların üzerinde bir ekonomik hareketliliği sağlayan gayrimenkul sektörünün bugünkü durumu, geleceği, fırsatları, gayrimenkuldeki ipotekli e, konut finansmanı sistemini konuşacağız. Ve dolayısıyla e, Türk iş dünyası için önemli bir sektörün önemli fırsatlarını sizler için paylaşmaya çalışacağız. Ayrıca programda yine gündemdeki konuları e, değerli konuk ve danışmanlarımızla ele almaya gayret edeceğiz. Canlı yayın İş Dünyamız programı başlıyor diyoruz ve programı daha fazla başlangıcını uzatmadan ben hemen konuklarıma dönüyorum. Ve Sayın Haluk Sur, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda İhlas Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Şirketi'nin de Genel Müdürü. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Ve Sayın Bekir Cumhurcu, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Nur, Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Şirketi'nin de Genel Müdürü. Siz de hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Ve hemen sağ tarafıma dönüyorum. Değerli danışmanlarımız Doçent Doktor Resul İzmirli Bey hocamız ve Profesör Doktor İsmail Kaya hocamıza da hoş geldiniz diyoruz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim iş dünyası dört nala gidiyor, koşuyor. Haluk Bey bildiğim kadar Katar'dan beş nala diyebiliriz.
Beş nala, be, beş, beş nala koştuk var.
Bekir Bey de Dubai'den ayağının tozuyla programımıza canlı yayın için stüdyoya teşrif ettiler. Oradaki havadisleri alacağız. Çünkü <laughs> önemli para kaynakları Türkiye'ye geliyor. Türkiye artık e, Orta Doğu'nun, Avrupa'nın parlayan yıldızı olma durumunda olduğunu görüyoruz. Bu arada da danışmanlarımız da önemli toplantıları takip ediyorlar Türkiye'nin sıcak gündeminde. Şunu biliyoruz, yarın sabah Türkiye Kalite Derneği'nin organize ettiği on dördüncü Kalite Kongresi başlıyor. Perşembe günü GYODER'in öncülüğünde e, Swiss Oteli'nde Konut Finansmanı Kongresi, konferansı ve Türkiye.
Konut Finansmanı ve Türkiye.
Çok önemli konuşmacılar dışarıdan var.
Evet.
E, bu arada diğer yine konferanslar söz konusu. Efendim nasıl görüyorsunuz Resul Bey? Sizden başlayalım, sonra da konuklarımıza dönüp sıcak gündemden sonra da gayrimenkule girelim uygun görürseniz.
Şimdi bence en sıcak gündem, gerçi bizim programın konseptiyle ilgili mi değil mi bilmiyorum ama benim bugün en fazla üzerinde durmak istediğim ve arkadaşlarımızın yorumlarını almak istediğim şey Sayın Başbakan'ın Danimarka'daki davranışı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görünüyor? Duydunuz değil mi olayı?
Hayır maalesef duymadım.
Duymadınız mı? Yani siz duymadınız.
Yani siz biraz...
Duydum, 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 duydum.
Siz duydunuz, evet. Şu olmuş, Danimarka'da işte belli bir e, bas, e, Başbakan Rasmussen'le beraber evet. basın toplantısı yapacaklar. Basın toplantısına efendim bizim arzu etmediğimiz gazeteciler, daha doğrusu işte Roj T V'nin efendim şeyleri, muhabirleri varmış e, basın toplantısında. Başbakan da bunlar bulunmasınlar, bulunacaklarsa bile soru sormasınlar diye bir talepte bulunmuş Sayın Danimarka Başbakanı da. O da ben demiş karışamam, bunlar gazeteciler olduğu için ve Başbakanımız da basın toplantısı ve Danimarka'yı terk etmiş.
Evet.
Yani <laughs> çok gayrimenkulle alakalı bir şey değil ama olmamasını dilerdik tabii ki böyle bir şey.
O zaman ama en sıcak en sıcak gündem bu. Ne dersiniz hocam bu konuda? Pazarlamacı olarak.
Evet, şimdi
Yani biraz siyasi politiğe giriyor herhalde.
<laughs> İ, imaj o imaj o.
son dönemde biliyorsunuz e, Türkiye'nin
Evet. Canım biz de kavanozda yaşamıyoruz ya Mehmet Bey, Allah Allah. İş dünyasını hiç mi ilgilendirmiyor bu durum? <laughs> Buyurun.
evet, Türkiye'nin e, ayağa kalkması, dış itibarının yükselmesi, güçlenmesi, e, ekonomisinin yoluna girmesi, rayına oturması ve geleceğe ümitle bakar bir e, ulus ve ülke haline dönmesi yolunda ciddi hareketlilikler olduğunu e, yerli, yabancı, dost, düşman, bilen, bilmeyen herkes galiba e, kabul etmek durumunda.
Bunu kabul ediyorum.
O açıdan e, Türkiye'nin e, bu hareketin, e, yapılan bu davranışın tabii politik açıdan değerlendirmek benim e, alanıma girmez. E, uygun mudur, değil midir? E, ancak e, kişilik olarak e, bir davranış e, biçimi tarzında baktığımızda e, kendisinin e, önem verdiği, e, dikkate aldığı ve vazgeçilmez bulduğu konularda muhatabından anlayış bulamadığı zaman insanların böyle bir, bir miktar sert sayılabilecek tepkiler göstermeleri de normal karşılanmalıdır. E, bu e, hani tabir yerinde midir bilmiyorum ama e, tekrar ediyorum, politik e, bilim açısından, dış politika bilimi açısından, siyaset bilimi, tamam siyaset bilimi açısından ne gibi e, anlamları vardır onu bilemem ama benim hoşuma gitti diyebilirim.
Yoksa sade vatandaş diyelim hocam. Evet.
E, hiç değilse böyle hop diye bir hareket yapılmış oldu. Evet. Madem ki siz bizi e, şu şekilde ya da bu şekilde dikkate almıyorsunuz, bizim rahatsızlığım, rahatsızlık duyduğumuz konulara hassasiyet göstermiyorsunuz. O halde biz de gerekeni yaparız, alır başımızı gideriz tarzında bir hareket diye düşünüyorum.
Yani tabii ümit, evet yani.
Bu arada sevindirici bir başka gelişme de yirmi küsür yıl sonra, oradan da Orta Doğu'ya dönelim. Sizlerin e, o seyahatleri.
Yani Mehmet Emin Bey konuyu kapattı.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet.
E, Oje Telekom imzalayarak
Evet.
Hayır bir dakika, bir dakika Emin Bey, bir dakika, konuklarımız tamam biz dediler ama belki Bekir Bey bu konuda bir şeyler söyleyecektir.
yirmi küsür yıl sonra, yok onlar gayrimenkul hassas bir sektör, politik siyasi şeye girmezler.
Ben şu kadarını ilave edebilirim.
Evet.
Tabii.
Evet.
Ee, Katar ve Bahreyn gezisi sırasında Sayın Başbakan'ın biz de o heyete davet edilmiştik.
Evet.
Türk gayrimenkul sektörünü anlatmak üzere Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve D E İ K tarafından. Ee, gördüğüm kadarıyla Sayın Başbakan insanüstü bir eforla çalışıyor.
Doğru.
Ve e, o tempoya dayanmak, oradaki yüzün üzerindeki iş adamı dahi son derece <laughs> yorgun bir durumdaydı. Ve Sayın Başbakan biz Türkiye'ye dönerken o Danimarka'ya uçtu. Ee, tabii ki hayır duayla hep arkasından <laughs> anıyoruz. Çünkü ülkemiz için çalışıyor. Gecesini gündüzüne katıyor.
Doğru. Doğru.
Ama o temponun e, biraz daha belki çok şey yapmayan, e, Sayın Başbakanımızı yıpratmayan bir halde olması lazım. Belki bilemiyorum, çok işlerine tabii karışmak şeklinde algılanmasın ama e, kolay bir tempo değil. O kadar söyleyeyim ve altını çizip noktalayayım.
Evet.
Evet.
Yani insanın sinirlerini yıpratabilecek bir
Ki o temponun
Evet.
tempo.
Yani biraz daha desteklenmeli yani. Veyahut da her işe başbakan yani her işe koşmamalı mı?
Evet, daha çok desteklenmeli. Kesin. Evet.
Evet. Yani veyahut da gereken işlere koşmalı.
Bunu, bunu söylemek beni çok aşar ama e, Hı.
O söyleyeceğim, biz vatandaşız yani.
vatandaş olarak gördüğüm, biz tabii ki müteşekkiriz böyle bir tempoda çalışılmasına, bu kadar cansiperhane ve fedakar bir şekilde çalışılmasına.
Konuşuyoruz.
Ama onun sağlığını düşünmek de vatandaş olarak bizim boynumuzun borcu.
Onu o bakımdan söylüyoruz.
Evet.
ama
Yoksa bir kötü niyet mesela.
Evet.
semereleri alınıyor yani. iki bin beş yılında yirmi beş milyar dolar bir yabancı sermaye girişi var. İşte gelen özelleştirmelerle birlikte ki bu sevindirici gelişmeler.
Özelleştirmelerle birlikte.
Efendim
Ya düşünün ki bundan önce yirmi senede giren yabancı sermaye, aslında yabancı sermaye kelimesini de bundan sonra kullanmıyordum.
şeyden
Sermayenin artık yabancısı yerlisi kalmadı.
evet
Doğru.
Sermaye küresel bir sermaye oldu.
Doğru.
küresel sermaye diyelim.
Yatırım gücü diyelim, küresel sermaye diyelim, başka bir sıfat bulalım.
Sermaye. Dış yatırım gücü.
Sermaye diyelim.
Dış yatırım diyelim.
Evet.
Ee, ve yirmi, yirmi senede yirmi milyar dolar, son iki senede doğrudan giren yabancı sermaye miktarı sekiz milyar doların üzerinde. Özelleştirmelerle dediğiniz gibi yirmi milyar doların üzerine çıkıyor.
yirmi. Çok büyük performans yani.
Tabii Türkiye'nin <laughs> görmediği bir şeydi bugüne kadar.
Ve
Ki söylenenlere bakılırsa siz işin içindesiniz, daha iyi e, tartıyorsunuzdur. Bu gelenler geleceklerin yanında oldukça küçük çapta kalıyor e, deniyor.
evet, daha da gelecek.
Efendim, dünyada yılda iki yüz elli milyar dolara yakın dolaşan bir küresel sermaye var. Bunun yaklaşık altmış yetmiş milyar dolarını zaten Çin tek başına çekiyor. Ve geride, gerideki ülkeler, diğer ülkeler de bu sermayeyi bir şekilde kendi ülkelerine kanalize etmek için cansiperhane şekilde çalışıyorlar. İşte geçen gün Katar'da, Katar yüz ölçümü on bir bin kilometre kare olan Marmara Denizi büyüklüğünde, nüfusu sekiz yüz binler civarında olan, gayri safi milli hasılası yirmi sekiz milyar dolar olan, kişi başına düşen geliri otuz dokuz bin dolara dayanmış böyle bir ülke önümüzdeki beş altı sene içinde yapacakları yatırımın tutarı yaklaşık yüz milyar doların üzerinde gene. Yalnızca gaz projelerine yetmiş altı milyar dolar yatırıyorlar ve bu yetmiş altı milyar doları yatırırken anlaşmalarını bugünden imzalamışlar. Hangi yıl, hangi proje, hangi ortakla?
Devreye girecek. Exxon, Mobil, Chevron, Total, Shell hepsinde tek tek anlaşmalar yapılmış. Ha bir bakıyorsunuz o kadar büyük potansiyele sahip ülkenin çok mu fazla yabancı sermaye denilen veya küresel sermaye ihtiyacı var? Hayır. Mesela sen bunu kendi kaynaklarını bir şekilde biraz daha zamana yayarak yapabilir ama insanlar artık zamana karşı yarışıyorlar ve e, zamanın değerini e, bilerek heder etmemek, boşa harcamamak için yoğun çaba sarf ediyorlar. Durum bu. Bizim yerimize sayacak, bekleyecek halimiz yok. Bu artan nüfusla, bu nüfus artış hızıyla geçen sürede, geçen zaman bizim aleyhimize işler.
Doğru.
Çok net.
Evet. Evet.
Evet efendim, e, şu an gündemde bir konuşulan konu da Oje Telekom imzaladı. E, Türk Telekom'daki şeyi aldı. Bu da yani dış basın tarafından çok dikkatle takip ediliyor. İçeride takip ediliyor. Siz Dubai'den, Katar'dan izlenimleriniz ne? Türkiye ile ilgili oradan da çok önemli bir sermayenin buraya geleceğiyle ilgili sözler var.
Bekir Bey'den başlayalım. Dubai.
Bekir Bey'den başlayalım.
Günün gündem maddesi.
Elazığ'dan Dubai'ye doğru efendim şöyle geçelim.
Evet.
Memnuniyetle. Ben tabii bu görüşleri paylaşıyorum. Giderek Türkiye bir istikrar denizi olarak algılanıyor ve bu her geçen gün artan bir algılama. Çünkü birileri yatırım yaptıkça birilerinin daha iştahı kabarıyor. İnsanlar birbirlerine bakarak daha fazla evet. güven içinde hareket ediyorlar. Bizim Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki gözlemlerimiz de bu yönde. Gerçekten Türkiye riski almak, yani Türkiye'de yatırım yapmak için sadece gayrimenkul alanında değil, biz hem gayrimenkul geliştirmecileriyle hem yatırım bankacılarıyla hem ticari bankalarla görüştük. Türkiye yatırım yapılabilir, Körfez ülkeleri nezdinde yatırım yapılabilir ülke kategorisinde ve bu ülkelerin bir özelliği de bu benim gözlemim. Gerçekten birbirlerini yakından takip edip bir tatlı yarış, rekabet halindeler. Yani bugün U A E'nin Türkiye'de olması Kuveyt'in de iştahını kabartıyor. Yatırımcılar, Birleşik Arap Emirlikleri, evet.
U A E dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri. <laughs> Yabancı değil.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla bu gerçekten bir başlangıç. Bunu tabii sadece Körfez sermayesi için söylememek lazım. Bu Avrupa'daki birikim içinde, Amerika'daki birikim içinde böyle. Ama Körfez'de şu anda Türkiye'de yatırım yapmak için çok ciddi bir heyecan ve istek gözlemliyoruz biz.
Ne değişti de efendim orada böyle bir beklenti oluştu sizce?
Benim en öncelikli vurguladığımız siyasi istikrar. E, bu Türkiye'nin gerçekten e, görünümünü değiştirdi. Elbette ki e, bunları e, sıra şey yapmak, e, örnekleri çoğaltmak mümkün. İşte faizlerin düşmesini e, vesaireyi, ama bunların hepsi birer e, sonuç. E, Türkiye'de reel faizlerin düşmesi, enflasyonun düşmesi, ekonomik büyüme, e, bunların hepsi çok temelde bizim çok uzun yıllardır e, göremediğimiz, e, hasret kaldığımız siyasi
Hayal bile edemediğiniz bazen.
Evet.
siyasi istikrar, siyasi irade. Bunun arkasında olmasıyla zaten bu bütün endikatörler pozitife dönmüş durumda ve bu
Birçok da reformu gerçekleştirdik yani.
evet.
Evet.
Bundan önceki hükümet zamanında başlayıp devam eden değil mi? Siz daha iyi biliyorsunuz bu ekonomik e, ne istikrar paketleri falan denilen şeyler.
Evet. Evet.
Değil mi? Bundan önceki hükümet zamanında başladı aynı zamanda. Uzun bir süre yani.
Evet, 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 evet.
Ve milli bir politika gibi oldu artık. Yani Allah'a şükür.
Evet.
Evet.
Bu arada Haluk Başkanımıza sormak isteriz. Şimdi Başbakan Katar'da seksen milyar dolarlık dış müteahhitlik hizmetleri bakımından bizim de e, iş almamızla ilgili bir talebi oldu. Bu nasıl karşılandı?
Evet.
Bizim dış müteahhitlerimiz bu noktada hazır mı?
Türk taahhüt sektörünün geçmişten bugüne yurt dışında üstlenmiş olduğu ve başarıyla ifa ettiği e, projelerin tutarı altmış beş milyar doların üzerinde.
Bu zamana kadar gerçekleşti.
Bu evet toplam bu, bugüne kadar kümülatif olarak dünyanın değişik yörelerinde değişik firmalar aracılığıyla yapılmış projelerin tutarı ve Türk taahhüt sektörü bu anlamda e, artık rüştünü ispat etmiş bir
To- kümülatif.
Durumda yani.
sektör, bir durumda.
Son beş yıla isabet eden kısmı e, ne oranda o altmış milyarın?
E,
Çünkü bir dönem vardı ki işte Türk müteahhitlerinin dünyaya açılıp parladıkları e, yıllardı.
Libya falan böyle.
O sonra bir e, söndü.
bahsettiğiniz yıllar yetmişlerin sonları, seksenlerin başları, özellikle Kuzey Afrika ve Körfez ülkelerinde, ağırlıklı olarak Suudi Arabistan'da iş yapılan dönemdi.
Evet.
Daha sonrasında orada petrol gelirlerinin düşmesi, belki Türk taahhüt sektörünün dışa açılmadan sonra bir kendini yeniden rehabilite edip toparlayıp revizyona tabi tutma bir süreci yaşandı. Sonrasında seksenlerin sonuna doğru Berlin Duvarı yıkılınca büyük bir dünya önümüze açıldı.
Tekrar bir açılış.
Ve ağırlıklı olarak da bu altmış beş milyar doların büyük kısmı, e, belki yüzde altmış beş yetmişi o dönem sonrasına isabet etmeye başladı. Son beş senenin tam rakamını bilemiyorum şu anda, ezbere bir şey söylemek istemem ama bugün için dünyanın beş kıtasında iş yapan Türk müteahhitleri var. Ağırlıklı olarak çok pay alan ülke tabii ki Rusya. Rusya'dan sonra Libya, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan. E, buralarda sayısız Türk müteahhitleri var. E, ve bu anlamda Körfez ülkeleri de Türkiye'nin bu insan gücünün, yetişmiş insan gücünün kalitesinin, taahhüt sektörünün kalitesinin farkında. Ve Başbakanımızın bu taleplerine genelde tepkileri hep olumluydu. Bahreyn de böyleydi. Sadece Katar değil, Bahreyn de böyleydi. Bahreyn de çok ilginç bir ülke. Ee, belki biraz sonra ona da değiniriz. Ee, Dış sermaye açısından bakınca da az önceki konuya bir şey getireyim, açıklama taahhüt sektörü açısından. Avrupa Birliği'nin on beş ülkesine iki bin dört senesi sonu itibariyle yapılan gayrimenkul yatırımlarının tutarı yüz üç nokta altı milyar euro. Bunun otuz beş milyar eurosu sınır atış aşırı yatırımlar. Yani farklı ülkelerde, farklı ülkelerin farklı yerlerde yapmış olduğu yatırımlar. Slovakya, Macaristan ve Polonya'nın buradan aldığı pay yaklaşık beş milyar euro. Biz iki bin dört senesi itibariyle bu rakamı bir milyar, bir nokta iki milyar dolarlara kadar çekmiştik ama yabancıların gayrimenkul edinmesine ilişkin yasa iki bin üç senesinin Temmuz ayında devreye girmişti. O tarihten sonra sayıları elli üç bini aşan, Türkiye'nin altmış sekiz değişik yöresinde gayrimenkul yatırımı yapan çok sayıda dış ülke vatandaşı Türkiye'ye gelip yatırım yaptılar. Ta ki ne zamana kadar? Şu geçtiğimiz Nisan, yirmi dört, yirmi dört Nisan tarihine kadar, yani iki bin beş Nisan'ına kadar. O tarihte Anayasa Mahkemesi e, mevcut yasayı meclise geri iade ederek yeniden düzenlemesini ve e, bazı kanuni boşlukların doldurmasını talep etti. Bununla ilgili olarak da üç aylık bir süre tanıdı ve o süre zarfında da e, geçmiş hakların kaybolmayacağına dair bir ibare koydu. Ama biz ne yazık ki bunu e, o üç aylık süre içinde tamamlayamadık Temmuz sonu itibariyle. O dönem zarfında muhtemelen Bekir Bey'e de çok talepler gelmiştir. Özellikle dış basından Financial Times, efendim, Herald Tribune, e, Foreign Direct Investment vesaire çok fazla e, dış basından bu konunun akıbeti hep soruldu, merak edildi. Biz de elimizin erdiği, dilimizin yettiğince bunu değişik ortamlarda ifade etmeye çalıştık. Ve halen de bu konu devreye girmedi. O tarihten bu yana bütün yabancı alımları askıda. Bireysel bazda olanları veya kurumsal bazda. Ha, şu tabii serbest. Yani gelip de Türkiye'de bir Türk şirketi gibi Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının, ticari kanunlarının çerçevesinde iş yapan firmalar için bir şey yok, kısıtlama yok. Ama doğrudan dış, dışarıdan gelen, dış ülkelerden gelen gerek kurumsal bazda, gerek bireysel bazdaki yatırımlar durma noktasına geldi. E bu Türkiye'nin kaybıdır. Ben bir tek örnek verip bu konuyu kapatacağım. Sadece İspanya'da <coughs> geçmişten bugüne bir milyon yedi yüz bin konut e, satılmış vaziyette. İkinci ev pazarında veya yazlık ev adı altında Avrupa Birliği vatandaşlarına. Bunların yüzde otuz beşi İngilizler ve İspanya'nın bu yolla içeri çektiği sermaye sekiz dokuz milyar euro yıllık ve yeni bir buçuk milyon konut planlıyor. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenlerin ortasında yabancıların gayrimenkul edinmesine ilişkin e, kanunu devreye sokamaması, o tarihte Anayasa Mahkemesi'nin iptali, e, İspanya'ya, Fransız Rivierası'na, Yunanistan'a altın değerinde bir evet. şey sundu, fırsat sundu. Altın tepsi içinde biz bu nimeti onlara
Hediye paketi
Hediye etti maalesef.
sunduk, bu paketi. Ee, hiç unutmuyorum, bu geçtiğimiz Mart ayında MIPIM konferansı vardır, gayrimenkul fuarı vardır Cannes'da, Fransa'da. Ee, biz de gitmiştik bir vesileyle ve fuar sırasında Cannes'dan Nice'e dönerken e, ilgimi bir şey çekti. Sahil yolundan e, e, araba ilerliyor idi. Genelde orada binalar yolun arkasında, yolun önü e, halka açık plajlar şeklindedir. Ama bir tane istisna görünce dayanamadım, sordum bu kimin evi diye. Çünkü yol arkasından geçiyordu ve büyük bir malikane denizin önünde e, Suudi Arabistan Kralı Fahd'ın dediler. Ne zaman yapıldı diye sorduğumda da seksenlerin sonu gibi denildi. Ve o tarihten sonra e, Körfez sermayesi oluk oluk oralara aktı. Durum bu. Şimdi diliyorum ki
O sadece tabii bina yapmak değil, bir de onun o insanlar geliyorlar değil mi?
geliyorlar.
Yani kalıyorlar birkaç ay, harcama yapıyorlar insan.
En önemlisi gayrimenkul yatırımlarının son aşaması gidip bir yerde ev alıp ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla oraya gidip o ülkenin kanunlarına, güvenliğine, hukukuna güvenmektir. Bu, bu noktada bence son aşama bu. Buraya geldikten sonra diğer her türlü sermayesi çekip getirebilirsiniz. Yeter ki o güven ortamını, o e, güvenceyi dış yatırımcıya verebilin. Dolayısıyla diliyorum ki bu kanun bir an önce devreye girsin. Yoksa biz yeniden bir tren kaçırmayalım, yeniden fırsat kaçırmayalım.
Şimdi e, müsaade ederseniz e, Mehmet Emin Bey şöyle söyleyeyim.
Estağfurullah.
Neyse, programa çıkmadan önce bir tıraş olunuyor ya. Bugün <laughs> belki seyrediyoruz şimdi beni tıraş eden arkadaş. Evet. Abi dedi bu akşam ne var programda? Dedim bu akşam mortgage'i konuşacağız. Şimdi onu da telaffuz edilmesini de öğreneceğiz de. Mortgage neyse. Aman abi dedi, ben en çok merak ettiğim konulardan birisi, ekranın başında dedi bekleyeceğim dedi. Şimdi isterseniz oraya bir girelim, Türkiye'nin gözde konusu belki de değil mi?
Evet.
İsterseniz hanginiz e, lütfedecekseniz.
Bekir Bey'den başlayalım.
Önce telaffuzundan bir başlayalım. <laughs> Mortgage. Oldu mu efendim? Mortgage. Düzgün mü?
<laughs> Gayet güzel.
Mortgage, ipotek.
<laughs> Mortgage. Şimdi bu mortgage nedir? Çok gündemimizi meşgul eden bir şey. Halkın da ümitle öyle mi bir bakıma bir pazarlama konusu aynı zamanda değil mi efendim bu? Kredi pazarlama mı? İnşaat pazarlama mı?
Soracağız, uzmanlarına soracağız.
Soracağız evet. İşte öğrenmek istiyoruz. Şimdi lütfederseniz bu önce bir hepimizin anlayabileceği şekilde bu mortgage nedir? Esası nedir? Dünyadaki uygulaması nedir? Türkiye'de neler olup bitiyor? Bunu böyle güzelce bir özetlerseniz rahat bir şekilde hiçbir süre sınırlaması olmadan rahat rahat bize bir anlatın. Doya doya bir mortgage'ı bir öğrenelim. Buyurun.
Bekir Bey buyurun. Siz başlayın, ben arkadan geleyim. <laughs>
Ee, şimdi aslında mortgage, e, mortgage ipotek anlamına geliyor zaten. Hiç e, bizlerin bilmediği, e, Türk insanının bilmediği bir şey değil.
Bir şey değil.
Hı. Yine de biz bunu çok e, e, teknik tabirlerle değil, e, e, günlük tabirlerle şey yaparsak, bu bir anlamda mortgage bir kredi, konut kredisi. Yani vatandaş her zaman konut kredisi kullanıyor. E, İnsanların gelecekteki gelirlerini, daha doğrusu bu gelirden yapacakları tasarrufları bir anlamda kırdırmalarıdır. Belli bir,
Senet kırdırır gibi diyelim, evet.
evet, evet bu bilinen bir müessese olduğu için bu şekilde açıklayabiliriz. Yani tüccar, iş adamı nasıl senetlerini belli bir faiz haddiyle kırdırıyorsa, yani gelecekteki gelirleri bir yere amade ediyorsa, ben de gelecekteki gelirlerimi şimdiden bir finansman kuruluşuna teslim ediyorum. Tasarruf edeceğim kısmını. O finansman kuruluşu da piyasanın mevcut şartlarına göre bunu bir e, bir faiz haddi uyguluyor, kırdırıyor diyelim ve o o değerin karşılığında da bana bir finansman imkanı sağlıyor. Bununla da yetinmiyor. Bunun için bir de teminat istiyor. Hani o tasarruflar gerçekleşmezse eğer, çünkü tamamıyla gelire dayalı bir şey bu. İnsanlar işini kaybedebilir vesaire vesaire. Dolayısıyla bunun karşılığında bir de teminat istiyor. Teminat da satın aldığınız konut zaten. Genel uygulama bu konutun bu konutun değerinin yüzde altmış ile yüzde sekseni arasında bir kredi kullandırmaktır. Şimdi bu ayrıca bitmeyen bir süreçtir de bu. Yani e, satın alacağınız evin yüzde yetmiş oranında kredi kullandınız, evinizin değeri arttı zaman içerisinde. E, o değer artışı kadar ikinci bir kredi kullanırsınız. Yani işte birinci mortgage derler, ikinci mortgage derler. E, giderek e, e, dördüncü mortgage'ınızı alırsınız, çocuğunuzun eğitimi için alırsınız bunu. Yani bu bir borçlanma mekanizmasıdır.
Şeyle e, bu anlattığınız sistem bana şu iki alandaki uygulamalarla benzerliğini ya da benzemezliğini e, sordurma ihtiyacı duyurdu.
Özet olarak.
Bir taksitli satış vardı. Dayanıklı eşya satıcıları, e, ödeme gücü peşin satın almaya müsait olmayan müşteriler için ne yapıyordu? Sen malı al, bana aydan aya para eline geçtikçe belli bir program dahilinde ödersin tarzında bir taksitli satış vardı. Bir de ondan farklı olarak otomotiv ürünlerinde yapılan bir uygulama var. Aracı satıyor, e, borçlandırıyor aracı satın alan kişiyi, yani müşteriyi. Fakat aracın mülkiyetini devretmiyor. O araç yine e, satıcının e, bir anlamda e, ya da o satışı finanse eden birilerinin e, kontrolünde kalıyor mülkiyet. Şimdi bu iki uygulamayla mortgage'ı karşılaştırdığımız zaman Benzeşen ya da benzeşmeyen yanlarını şöyle bizim, benim anlayabileceğim, <laughs> bizim anlayabileceğimiz şekilde lütfederseniz, benziyorlar mı, benzemiyorlar mı?
Şimdi e, konut finansman sisteminde, mortgage'da e, kesinlikle söz konusu olan mülkiyetin devridir.
Hı.
E, ama bunun e, değişik versiyonları da olabilir finansal kiralama şeklinde. Esas olarak çok temelinde e, e, bizim yıllardır e, girdiğimiz bir çıkmaz vardı. Yani insanlar e, yirmi yıl, yirmi beş yıl tasarruf edip bununla bir şey, bir, bir ev bark sahibi olma peşine düşüyorlardı ve bu sürede bir, bir belirsizliklerle dolu olan bir süreydi. İşte biliyorsunuz birçok uygulamalardan geçtik. Hani bu uygulamaları da e, karalamak, kötülemek e, doğru değil. Çünkü e, o zamanki şartlarımızda e, e, yarattığımız oldukça e, şey yaratıcı, e, iyi sonuçlar vermiş yer yer.
Yapılabilecek olan oydu.
Ama
Toplu konut kredileri, kooperatif, yapı kooperatif uygulamaları gibi.
kooperatif uygulamaları vesaire, evet, bunların hepsinin e, getirisi de olmuştur. Çünkü biliyoruz ki birçok e, insan ev sahibi oldu bu tür e, uygulamalarla. Ama birçok insanın da tasarrufları heba oldu. Çünkü e, on sene sonra konut sahibi olmak üzere yola çıktı. on sene sonra ya konut sahibi olamadı ya e, kooperatif uygulamalarında biliyorsunuz çok e, yani ilk e, kooperatif üyelerinin ev sahibi olma oranı çok düşüktür.
Çok ağır borçları.
Hep elene elene gider. Ödeyemez, daha bir ödeyebilen alır, o ödeyemez. E, sonunda e, kime niyet, kim, kime kısmet gibi bir şey olur.
Olur.
Yani mortgage sistemi burada e, temelde bunu çözüyor. Yani evinizin sahibi oluyorsunuz. Bugünden itibaren e, e, tasarrufunuz e, ölçüsünde ki mutlaka ev sahibi değilseniz bir kira ödüyorsunuz zaten.
Evet.
Yani o kira zaten e, doğrudan doğruya bir tasarruf olarak baştan sayılıyor. Yani şöyle bir görüş var. Yani insanların tasarrufu yok ki e, nasıl? Hayır, var. Yani az veya çok
Hem de bayağı var. Bugün basına yansıdığı kadarıyla yani İstanbul halkı ev sahiplerine çalışıyor falan diye de bugün basına.
az veya çok bir kira ödendiği için bir o, o var.
Evet.
Onun üzerine de her ne koyulabilirse bir e, e, mülkiyet devri söz konusu esasta. E, burada belki e, biraz sonra yeri gelince daha fazla açmak e, da fayda olan bir husus şudur. E, burada ev sahibi olmayı e, çok iyi irdelemek lazım. Burada yatırımcıdan bahsetmiyoruz. Hı hı. Yani e, mortgage kredisinin e, hem e, genelde e, genel ekonomik aktiviteye katkısı açısından esasta insanların e, barınma, konut ihtiyaçlarını e, çözmesi açısından tamamıyla ekonomisi ayrıdır. Yani e, evini satın alacak kişinin e, bunun ekonomisini bilmesi lazım. Bunun e, bu doğru yaklaşımı seçmesi lazım. Bu da güvenilebilir, kalıcı, geliriyle finanse edebileceği Bir miktar borcun altına girmektir doğru yaklaşım. Yani Türkiye'deki konut fiyatlarını tahmin edip ya ileride nasıl olsa ben şimdi alırım, kar ederim. Ee, işte banka borcunu da ödeyemezsem e, satarım, üstüne de para kazanırım vesaire diyerek uzun vadede finanse edemeyeceği, yani bir yıl, iki yıl, üç yıl vadeli düşünüp ipotekli e, konut kredisi almak son derece yanlıştır diye düşünüyorum.
Gibi.
Son derece mahsurludur. Çünkü aynı e, diğer sistemlerinde olan tuzak da burada vardır. E, evinizi kaybedersiniz.
Ayağını yorgana göre uzatıp manipülatif hareketlerden
Kesinlikle.
Evet.
kaçınacak yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Şimdi mortgage'in şimdiye kadar hayatımıza girmemesinin sebeplerinden biri olarak yüksek kredi faizleri, borçlanma faizleri gösteriliyordu.
Enflasyon.
Enflasyon gösteriliyordu. Acaba mortgage bu rakamın makul ölçülere çekilebilmesi sayesinde uygulama imkanı bulmuştur diyebilir miyiz? Bunun dışındaki diğer faktörlerden bağımsız olarak. Yani tek engel o muydu? İnsanların zihinlerindeki anlayışlar, alışkanlıklarla ilgili bir takım değişmeler yaşanması da gerekecek mi bu sistem oturduğunda?
Neden mesela bundan dört sene evvel mortgage bu kadar gündemde değildi mesela?
Evet.
O mu demek hocam?
İşte, işte
Değil mi?
Evet.
nedeni bir, bir sebebi kredi faizlerinin yüksekliği.
Yani bir bakıma niye? Ne değişti de şimdi yani?
İsterseniz soru çok derin.
Evet.
Kısa bir ara verelim, nefes arası.
O kadar oldu.
<laughs> Hem de konuklarımıza nefes almayı. Değerli izleyiciler, kısa bir aramız var. E, aradan sonra ipotekli konut finansmanı sistemi niçin şu anda gündeme geldi, onun cevabını alacağız. Bizden ayrılmayınız efendim.